Olay Samsun'un Bafra ilçesi Darboğaz Mahallesi Çetirli Dere mevkisinde meydana geldi. İddiaya göre Mehmet Çetin ve Fatih K. fındık bahçesinde define aramak için kazı yapmaya başladı. Kazıda yaklaşık sekiz metre derinliğine inen iki arkadaştan Fatih K. bir süre sonra kuyunun dibinde hareketsiz kaldı. Durumu gören Mehmet Çetin çevreden yardım istedi. Çevreden birkaç kişinin gelmesiyle halat ile kuyuya inen Mehmet Çetin de bir süre sonra fenalaştı. İki arkadaş kuyudan çıkmayınca vatandaşlar yüz on ikiyi aradı. Olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri iki arkadaşı kuyudan çıkardı. Olay yerinde sağlık ekipleri Mehmet Çetin'in hayatını kaybettiğini belirledi. Durumu ağır olan Fatih K. ise on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayı anlatan mahalle sakinlerinden Mümin Tosun şunları söyledi.
Arkadaşlar burada kazı çalışması yapıyorlar galiba. Bugün sabahleyin bir tanesi işlerinden bir tanesi panik halinde bana geliyor. Acele gel yardım. Hayırdır dedi, arkadaş kuyuda kalmış. Herhalde yedi sekiz metre derinlikte bir kuyu açmışlar. Kuyunun dibinde. Ona e, işte baygın şekilde orada yatıyor. Geldik. Ben hemen yüz on ikiyi aradım. Acil itfaiyeyi aradım. İşte onlara bildirdik. Bu da gitti aşağıda şeye ip bağlayıp onu orada çekme halatları var. Elektrik getirdiler oraya daha önce. Getirmişler. Sonradan görüyoruz onları zaten. Yukarı çekmeye çalıştım fakat ağırlıktan dolayı şeyi çekemedik. Öyle kaldı. Bekledik. İtfaiye geldi. İtfaiye yerleri indi. Bir tanesi aşağıda, bir tanesini canlı aldık. O sonradan giren de artık oksijensizlikten orada, havasızlıktan orada e, kala kaldı. Zaten yorgundu, panik halindeydi. Onu çıkardılar, onu hastaneye gönderdik canlı. Ama durumu e, kritik. Herhalde onu da sevk ettiler Samsun'a. Diğeri eks, e, itfaiyeleri çıkardık.